Merhaba arkadaşlar, ben tarih öğretmeni Taner Bahçı. Bizler koronavirüsten dolayı zorunlu araya girmeden önce Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemine geçiş yapmıştık ve yükselme döneminin bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethiyle başlayıp bin beş yüz yetmiş dokuz Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle sona ermeye başladığı dönemdir diye ifade etmiştik sizlere. Ve hemen sonrasında ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet dönemini detaylı bir şekilde işlemiştik. Ve akabinde ikinci Beyazıt dönemine geçtik. ikinci Beyazıt döneminde ise Boğdan Seferi, Osmanlı-Memlük Savaşı, Osmanlı-Venedik ilişkileri ve Osmanlı-İran ilişkilerini işleyerek Şahkulu ayaklanması ile bu dönemi de sona erdirmiştik. Bir sonraki konumuza hemen, bir sonraki padişahımıza geçiyoruz. Bu dönemde de birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim karşımıza çıkacak. Bu dönemin siyasi olaylarını incelemeye başlayalım. Öncelikle Yavuz Sultan Selim'in seksen yılı sekiz yıla sığdıran padişah olarak bilindiğini söyleyelim, ifade edelim ve bu dönemki ilk siyasi olayın Safavilerle yani İranlılarla yapılan Çaldıran Savaşı olduğunu söyleyip detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Bakın arkadaşlar, Çaldıran Savaşı yani Safavilerle niçin savaş yapılıyor? Nedenlerine bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin Şii tehlikesini ortadan kaldırmak istemesi. Temel faktör Şii tehlikesidir. Bakın Şahkulu ayaklanmasının da ikinci Beyazıt döneminde Şahkulu ayaklanmasının çıkmasının temel sebebi de Şii propagandasının yapılmasıdır. Bir sonraki nedenine bakıyoruz Çaldıran Savaşı'nın nedenlerine. Osmanlı'nın İran'a hakim olup ticaret yollarını kontrol altına almak istemesinden dolayı Van'ın Çaldıran ilçesinde Çaldıran Ovası'nda bu iki ordu karşı karşıya gelecektir. Arkadaşlarım sonuçlarına bakıyoruz. Osmanlı Devleti büyük bir zafer kazanacaktır. Yani Safavi Devleti büyük bir yenilgiye uğrayacaktır. Böylelikle Şii tehlikesi geçici bir süreliğine engellenecektir. Ve Safavilere ait olan hazineler el konulacak ve bunu da şu şekilde ifade etmişimdir sizlere diğer derslerimizde. Osmanlı Devleti'nin hazinesinin en doluluk oranına sahip olduğu dönem Yavuz Sultan Selim dönemidir arkadaşlarım ki Osmanlı hazinesinin açılıp kapanma mührü Osmanlı Devleti yıkılana kadar Yavuz Sultan Selim'in mührüyle de kapanıp açılacaktır. Çaldıran Seferi'ne baktıktan sonra arkadaşlarım, Çaldıran Seferi dönüşünde hemen bir yıl sonrasında Turnadağ Savaşı gerçekleşecektir. Tarihler bin beş yüz on beş. Turnadağ Savaşı, Yavuz diyor ki ben İran seferine gitmişim. Dönüşte ise Dulkadir Beyliği ile savaşıp Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışıyorum. Bu sebepten dolayı arkadaşlarım temel nedeni, Turnadağ Savaşı'nın temel nedeni Yavuz'un İran seferi dönüşü Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak istemesidir. Sonuçlarına bakacağız. Dulkadir Beyliği'ne son verilecek ve Ramazanoğulları himaye altına alınacaktır. Böylelikle arkadaşlarım Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanacaktır. Bakın burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Önemli bir noktaya değiniyorum arkadaşlarım. Dulkadir Beyliği'ne son veriliyor. Ancak Ramazanoğulları himaye altına alınmıştır. Yani Ramazanoğulları kontrol altına alınıyor ancak Osmanlı'ya henüz bağlanmamıştır. Bu da arkadaşlarım bin altı yüz sekiz döneminde bağlanacaktır. Yani Dulkadir Beyliği'nin alınmasıyla Anadolu Türk siyasi birliği sağlanmış ise de Osmanlı'ya katılan son beylik Ramazanoğulları'dır. Bakın kendiliğinden katılacak. Dulkadir Beyliği ile savaşılacak. Fakat en son olarak bin altı yüz sekiz tarihinde Ramazanoğulları da Osmanlı Devleti'ne katılarak Anadolu Türk Siyasi Birliği ile artık tamamıyla kontrol altına alınmış olunacaktır. Böylelikle Yavuz Sultan Selim dönemindeki Doğu siyasi olaylarına bakmış olduk. Şimdi önemli bir faktör olan Memlüklerle olan ilişkilere bakacağız. Bakın Memlüklerle ilk ilişkilerin bozulması Fatih Sultan Mehmet döneminde ben sizlere demiştim. Fatih Sultan Mehmet döneminde Hicaz su yollarının tamiratı için Fatih üsten, üstelenmek istiyor. Fatih yapmak istiyor. Ancak e, Memlükler bunu istemediği için bu şekilde bir sorun olacaktır iki devlet arasında arkadaşlarım. Memlüklerle savaş yapılmasının nedenlerine bakıyoruz. Fatih dönemde başlayan Hicaz su yolları problemi bu dönemde de devam ediyor aynı şekilde. Osmanlıların baharat yolu denilen baharat yolunu kontrol altına kontrol altına almak istemesi ikinci sebeptir. Bir de arkadaşlarım Osmanlı'nın halifeliği alarak Türk ve İslam dünyasının lideri olmak istemesinden dolayı Memlüklerle iki savaş yapılacaktır. bin beş yüz on altı Mercidabık, bin beş yüz on yedi Ridaniye savaşları yapılacaktır arkadaşlarım. İlk önce bin beş yüz on altı Mercidabık Savaşı'na bakıyoruz.
İki devlet Halep ve Kilis arasında bulunan Mercidabık Ovası'nda karşı karşıya gelecek ve savaş başlayacaktır arkadaşlarım. Osmanlı bu savaşı kazanacaktır. Böylelikle Osmanlı Halep ve Şam'ı kontrolü altına almış olacak, kendisine bağlayacaktır. bin beş yüz on altıda arkadaşlarım bu ikisi alındıktan sonra Yavuz Sultan Selim kışı Halep ve Şam'da geçirecektir. Kış bittikten sonra hemen akabindeki yıl yani bin beş yüz on yedi tarihinde Ridaniye Savaşı gerçekleşecektir. Osmanlı orduları Mercidabık Zaferi'nden sonra Mısır üzerine yürüyerek Ridaniye'de Memlük ordularını ikinci kez yenecektir. Bakın bu savaşın sonuçları önemlidir arkadaşlarım. Çünkü bu savaşla beraber Osmanlı Devleti'ne halifelik geçecek ve İslam Devleti'nin, İslam ümmetinin lideri konumuna gelecektir Osmanlı Devleti. Sonuçlarına bakıyoruz. Birinci sonucu arkadaşlarım, Memlükler yıkılacaktır. Memlük Devleti yıkılıyor. Memlük Devleti'nin yıkılmasıyla Memlüklere ait olan topraklar Osmanlı Devleti'ne kalacaktır. Bu topraklar neresiydi? Suriye, Filistin, Lübnan, Mısır, Hicaz bölgeleri Osmanlı Devleti'ne katılacaktır. Bakın önemli bir yoldur arkadaşlarım. Ticaretin önemli bir yolu olan baharat yolu Osmanlı Devleti'nin denetimine girmiştir böylelikle. Bir de Kıbrıs adası o zaman Memlüklere bağlıydı. Yani daha doğrusu Venedikler buradaydı ve burada kalmaları karşılığında Memlüklere vergi ödüyordu. E Memlükler yıkıldı arkadaşlar. Memlükler yıkılınca Venediklerin Memlüklere verdiği vergiyi Osmanlı Devleti'ne vermek zorunda kalacaktır. Sonrasında en başta da ifade ettim. Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçecek ve Osmanlı Devleti İslam, Türk İslam liderliğine kavuşmuş olacaktır. Orada bulunan arkadaşlarım kutsal emanetler de İstanbul'a getirilecektir değerli arkadaşlarım. <clears throat> Böylelikle bizler Memlüklerle olan ilişkilere göz attık arkadaşlarım. Yavuz Sultan Selim'in son dönemlerinde yaşanan ve Bozoklu Celal isyanı olarak adlandırılan bir isyan vardır arkadaşlarım. Buna bakalım. Osmanlı'da Osmanlılar arkadaşlarım Yozgat civarında toprak meselesinden dolayı çıkarmış oldukları bir isyandır. Bozoklu Celal tarafından, yani Yozgatlı Celal tarafından çıkarıldığı için bu isyana Bozoklu Celal isyanı denilmiştir. Toprak yüzünden çıkmış bir isyandır arkadaşlarım. Bundan sonra Anadolu'da çıkarılan tüm isyanlara Celali isyanları adını vermişlerdir sevgili arkadaşlarım. Bizler böylelikle seksen yılı sekiz yıla sığdıran Yavuz Sultan Selim döneminin siyasi olaylarına bakmış olduk arkadaşlarım. Bir sonraki derste bir farklı padişaha bakmak üzere, incelemek üzere kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlarım.